İki tane futbolcu bunu dövdüler. Bak bunu birinci günden beri söylüyorum. Bu sorunlu bir adam. Bu Fener'e de sorun olacak. Hep beraber göreceğiz. Bu Fener'e de sorun olacak. Hep beraber göreceğiz. İki tane futbolcudan dayak yiyorsa kabahat sendedir. Ne demek la? En şerefli kulübü. Ha, şerefli kulüplerinden birine geldim, doğru. Sen bu cümleyi söylüyorsan zaten adam değilsin. Adam değilsin. Benim için adam değilsin. Beni bağlamıyor. Ben Galatasaray'da falan değilim. Fenerli de değilim, Beşiktaş'ta değilim.
Herhalde hocam.
Her kulübün şerefi vardır abi.
Aynen öyle.
Sen bu cümleyi söyleyemezsin. Ben Ankara güçlü olarak alınırım. Gençlerle eski futbolcu olarak alınırım abi.
Evet.
Ne demek la? En şerefli. Sen en şerefliye gittin, diğerlerinin hepsi şerefsiz.
Evet. Biri çok şerefli, biri az şerefli mi?
Ama birisi de sana o cümleyi söylerse ne yaparsın Kerem? Birisi de sana senin söylediğin cümleyi söylerse.